Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bulaşık makinemizin programlarından bahsetmeye çalışacağım. Tek tek anlatmaya çalışacağız. Şimdi önümüzdeki model Arçelik 6344I modeli ama genelde programlar birbirine benzer. Yani yoğun, hızlı, işte eko bilmem ne bir sürü program var. Genelde programlar birbirlerine benziyor. O yüzden çok da böyle farklı algılamayın. Dilerseniz ilk olarak eko programından anlatmaya başlayalım. Eko programı. Eko 50 derece bizde geçen ismi bu şekilde. Şimdi eko deyince herkes diyor ki ya ekonomik olacak falan. Ancak bu programı gerektiği gibi kullanmazsanız, yanlış kullanırsanız hiç ekonomik olmaz. Nedir bu gerektiği gibi kullanmak? Makinenin bir kez bulaşıkla dolu olması lazım. Yani bayağı bir bulaşığın birikmiş olması lazım. Üst sepet, alt sepet dolu olacak. Yoksa ekonomik olmaz. Çünkü yaktığı elektrik, harcadığı su ve çalışma süresi uzun bir program. Programın genelde çalışma süresi 180 dakikanın üzerinde. Yani makineden makineye değişir bu. Mesela bu makine için söylüyorum, 205 dakika çalışma süresi var. Ön yıkama yapar çalışırken, normal yıkamayı yapar, kurutma yapar. Su tüketimi 12.9 litre, enerji ise saatte 0.93 kilowatt. Bu ne demek? Yani 205 dakika bu makine çalışacak. 0.93'ü 3 saat 25 dakikayla çarparak toplamda yaktığı kilovatı bulmanız lazım. Biz bulduk, söyleyelim. 3.025 totalde yaktığı. Bir de makine 3 saat boyunca çalışıyor, yani 3 saatten fazla. Yani makineye dokunamıyorsunuz. O yüzden ekonomiyi kullanırken akıllı davranmak lazım. Bundan sonraki programımız ise yoğun 70 derece. Değişebilir sizin makinenizde. Buradan anlayacağınız şey şu: yoğun. Yoğun yani ne demek istiyor? Ben böyle diyor özene bezene bütün kirleri, yağları çıkara çıkara, çitileye çitileye, kafasına vura vura bulaşıklarınızı tertemiz hale getireceğim demek. Ama ben bunu yaparken enerjiyi de çok yakarım, suyu da çok harcarım, haberin olsun diyor. Yoğun bu. Dolayısıyla yoğun programa atacağınız bulaşıklar aşırı kirli olmalı. İşte ne bileyim tencereler var, tavalar var, yağlı bilmem ne. O tarz şeyler için yoğunu kullanın. Yoğunun bu makine için mesela değerleri şu şekilde: 120 dakika yani 2 saat çalışma süresi var. 17.6 litre su tüketiyor. Eko kaçtı? Eko 12.9'du. Ayrıca 1.65 kWh saat elektrik enerji tüketiyor. Totalde bu da 3.3'e denk geliyor. Yani bir program boyunca toplamda 3.3 kW elektrik yakıyor. Yani ekonomik modu geçiyor. Fakat süresi 120 dakika yani 2 saat. Yoğunu da anladık. Gelelim hızlı 58'e. Bakın şimdi değerleri iyi okumak lazım. Ne diyor? Eko 50 yuvarlak bir işaret koymuş, C demiş. Yani bu 50 derece, 70 derece sıcaklık. Burada ne diyor? Hızlı 58.
Ne yapmış buraya? Bir tane tırnak işareti atmış. Bu da dakika demek. Yani hızlı 58 demek 58 dakikada hızlı bir şekilde yıkıyorum manasına geliyor. Normal kirli bulaşıkların en hızlı şekilde yıkanması için günlük yıkama programı bu. Normal kirli. Yoğun neydi? Anormal kirli. Eko beklemiş ve çok fazla bulaşık, çok kirli bulaşık, normal kirli bulaşık. Yani bunları biz günlük bulaşıklara sayabiliriz. Kahvaltı yaptınız, o günlük bulaşık. Yani bir gün beklemiş, ne bileyim öğlen yemeğini yediniz, akşam yemeğini yediniz, bulaşıkları makineye attınız. İşte bunlar normal kirli günlük bulaşık olarak geçiyor. Bunun değerleri ise yani 58 dakika, bunu 1 saat sayabiliriz. Su tüketimi 11.8. Yoğunda kaçtı? Yoğunda 17.6, Eko'da 12.9. Bunda kaç? 11.8, yani bayağı az su tüketiyor. Enerji de 1.20. Hızlı 58'in farklı bir özelliği var. Siz de kılavuzunuza bakın, yani farklı marka model kullanıyorsanız. Mesela bunda ön yıkama yok. Yoğun 70 ve Eko 50'de ön yıkama var. Bunda ön yıkama yok. Ön yıkama ne? Makine çalışınca önden bir su alarak şöyle bulaşığın kabasını falan temizliyor. Önden bir yıkıyor. Aynı çamaşır makinelerindeki gibi o şekilde düşünün. Gelelim Mini 30'a. Mesela ben diyorum ki Mini 30'a Mini 30 diyeceklerine mesela hızlı 30 deselermiş. Daha mantıklı. Neden? 30 dakika yani hızlı. Buna da hızlı 58 demesinler de günlük 58 desinler. Ne bileyim bir mantık hatası var gibi geldi bana. Mini 30 adından da anlaşılacağı gibi 30 dakikada mini böyle kısacık tak tak yıkıyor. İşi bitiriyor. Bu ne için kullanılan bir program? Ön temizleme işleminden geçmiş hafif kirli bulaşıkların hızlı bir şekilde yıkanması için kullanılıyor. Şimdi ön temizleme işleminden geçmiş. Şimdi biz ne diyoruz? Bulaşık makinemizi, bulaşıklarımızı kiriyle, pasıyla, içindeki yemek artıklarıyla atmayın. Böyle bir sudan geçirin. Bunu söylüyoruz. Mini 30'a atacaklarınızı ise biraz böyle sudan daha fazla geçirin. Biraz daha temiz olsunlar. Çok yağlı, çok kirli bulaşıklar Mini 30'a atılmaz. Çünkü bu Mini 30'un bulaşıkları yıkama sıcaklığı 35 derece. Tabi markaya, makineye göre değişir ama bu makine için diyorum 35 derece. Sizin makinenizde de o şekildedir. Çünkü 30 dakikada o suyu ne kadar ısıtabilir? Çok fazla ısıtamaz. 30'dur, 35'tir, hadi olmadı 40 derece olabilir. Dolayısıyla çok kirli bulaşıklarda Mini 30 hiçbir işe yaramaz. Hatta bulaşıklarınız temiz çıkmaz. Değerlerine gelirsek 11.8 litre su harcıyor. Yani hızlı 58 ile aynı diyebiliriz. Ayrıca enerji tüketimi 0.80 kWh saat. Zaten yarım saat çalışacak. Dolayısıyla 0.40 kW elektrik harcıyor. Düzgün kullanılırsa etkili bir program. Şimdi arkadaşlar bu kısım okey. Şimdi kimsenin kafasında soru işareti kalmamıştır diye düşünüyorum. Hepsi tamam. Mesela şu yarım yükten bahsedeyim ben. Bununla ilgili biz videolarda çektik ama şimdi burada programları anlatıyoruz ya, bunu da anlatmak gerekiyor.
Yarım yük çalıştırdığınızda enerjiden ve sudan tasarruf ediyor program. Ve yarım yük koyduğunuzda bulaşık makinenizde yarım yükü seçtiğinizde bulaşık makinenizi tam doldurmadan çalıştırmak istediğinizde kullanıyorsunuz yarım yükü. Programı seçtikten sonra yarım yük tuşuna basıyorsunuz. Mesela Eko 50'yi seçtiniz, Yoğun 70'i seçtiniz ama çok fazla bulaşığınız yok. Yarım yükü seçiyorsunuz. Bu sayede enerji ve sudan tasarruf ediyor. Yarım yük özelliği hızlıyla mini'de çalışmaz. Yani şu iki programda çalışıyor. Zaten mini'de yarım yük saçma, hızlı da aynı şekilde. Ayrıca mesela yarım yükle ilgili biz birkaç video çektik, söyledik. İşte üst sepet, alt sepet fark etmez, iki sepete doldurun falan. Bazıları itiraz etmiş. Sadece alt sepeti yıkar. Kimisi sadece üst sepeti yıkar demiş. Kullanma kılavuzunda yazan aynen şu şekilde. Yarım yük fonksiyonu sayesinde makinenizin alt ve üst sepetini aynı anda kullanırken su ve enerjiden tasarruf sağlarsınız. Diğer bir maddede de şunu yazmış. Bulaşıklarınızı makinenize istediğiniz gibi yerleştirin. Yani buradan siz istediğiniz sonucu çıkarın. Ben insanlara cevap vermekten gerçekten bıktım, yıldım yani. Ekstra durulamaya geçelim. Deterjanla ilgili çözünme sorunlarınız varsa, deterjan kalıntıları oluyorsa ve içinize sinmiyorsa ekstra durulamaya basıyorsunuz. Ne yapıyor? Ekstra duruluyor. Yani anlatacak çok fazla bir şey yok. Ekstra su alıyor, ekstra duruluyor. Tabii ki su tüketimini arttıran bir özellik, enerji tüketimini de arttırır. Erteleme ise programı seçtiniz. Bu erteleme tuşuyla mesela bastınız. Buradan ayarlarla 9 saate kadar erteleyebiliyorsunuz. 3, 6, 9 şeklinde. Ne yapıyor? Bastınız, gittiniz. Mesela 6 saate mi ertelediniz? 6, 9 saat ertelediniz. Bastınız, play dediniz. O 9 saat sonra çalışacak. 6 saat erteledin. 6 saat sonra çalışacak. Ne olur? Mesela gece dizdin bulaşıkları. Sabah işte 6'da çalışsın. Saat 12'de yatmışsın. Bastın 6 saat sonra sabahleyin 6'da çalışıp bulaşıkları yıkamaya başlayacak. Güzel bir fonksiyon. Programlarla ilgili anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Zaten şunu anlatmaya gerek yok. Başlat, bekle ki bunlar da anlattık biz. Neyse, YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.